Ada için geldiysen evde yok.
Beklerim.
Sen bilirsin.
Döndü. Döndü, bırakmadı beni. Terk etmedi beni. Terk etmedi beni.
Merhaba, ben Uras.
Yekta.
Hanımefendi? Hanımefendi.
Evet, ne istiyorsun?
Lafı uzatmayacağım. Acil iş istiyorum. Paraya ihtiyacım var.
Bu kirli işleri bıraktım biliyorduk.
Bıraktım. Son kez yapacağım.
Kapıda bu kadar adam dururken patron sana niye iş versin?
Sen ona Yılmaz geldi de bakalım. O sana ne diyor?
Çocuklar uyudu mu?
Yattılar. Aylin Hanım da odasına çekildi.
Siz tartıştınız mı?
Sen beni biliyorsun. Ben kavga etme, ben dönüp girerim.
Bunu bana yapmayı değil. Bu evde benim de kızımın da sana ihtiyacı var.
Aylin bana karşı çok kaba. Ben bunu katlanamam.
Bir insana bir şey öğretebilmek için onun istemesi gerek. Aylin öğrenmeye kapalı, dik başlı, inatçı.
Ama sen her zaman öğrenmeye açıktın. Bu yüzden başardın. Aylin seni aşağı çekiyor.
Buna asla izin vermem.
Ebru. Ebru.
Hayır ne oldu anlamadım ki. Yekta deyip kollarıma yığılıverdi. Yekta ile ilişkisi mi var bunun? Şu evin haline bak. Kesin bunlar kavga etmiş. Belli. Zaten ben eve giderken Yekta çıkıyordu.
Saçmalama Uras ya. Sevgilisi var Ebru'nun.
Neyse tamam, şimdi biz ne yapacağız? Ambulans mı çağıralım? Hastaneye mi götürelim?
Ebru. Canım duyuyor musun beni? Hah.
Ne oldu bana?
Ya bayılmışsın galiba. Allah'tan Uras tutmuş seni. Uras benim babamın kuzeni.
Merhaba. Sizi bir hastaneye götürelim ister misiniz?
Yok, ben gayet iyiyim. Bir şeyim yok, teşekkürler.
Ne oldu burada?
Ee, biz Gökhan'la kavga ettik. Yekta Bey'in posterini kıskanmış.
Yekta'dan kim rahatsız olmaz ki?
Ee, sen niye gelmiştin bu arada?
İyi olup olmadığını görmek için adacığım.
Ee, gördüğün gibi gayet iyiyim. Ebru'nun dinlenmesi lazım ya. Ben seni kapıya kadar geçireyim.
Adacığım, bu insanlar sana uygun değil.
O senin fikrin. Ben onları seviyorum.
Of Ada. Of.
Bunlar ne?
İhtiyaç sahiplerine vereceğim. Bu kıyafetlerin hiçbiri benim karakterimi yansıtmıyor.
Yıllarca özenerek aldığım kıyafetleri başkalarına vereceksin, öyle mi?
Öyle.
Sen zaten bunları giymiyorsun ki. Aylardır karşıma gelişigüzel çıkıyorsun. Altında bir tayt, üstünde bir kazak.
Sen dayattın diye giymek istemiyorum çünkü.
Ah, neyse, bunlarla uğraşamayacak kadar yorgunum. Beni dinle. Yarın bir davet var. Benim için önemli. Yeni Aylin bu resepsiyondan hoşlanmaz eminim. Ama karım olarak bana eşlik etmeni bekliyorum.
Yine meyve yaptım. Ee, gördün mü bakalım torununu?
Gördüm. Çok yakışıklı.
Hmm. Amcasına çekmemiş yani.
Niye öyle diyorsun Kıvırcık? Senin o tertemiz yüreğin yeter. Bir de o kömür gibi kara gözlerin var ya.
Bana bak, yerim seni ha, yerim, yerim seni kız.
Yapma be deli oğlan.
Anne. Seni artık evine bırakayım mı?
Ne o? Bıktın mı benden?
Ya bıkmak olur mu annem ya? Ne bıkması? Ama e, daha... Ben gidiyorum anne. Birkaç gün yokum.
Nereye?
Bir iş var. Şehir dışına.
Yılmaz. Bir delilik yapma.
Yapmam annem. Yapmam da... Hem zaten ben artık sadece kendimden sorumlu değilim. Yani.
Ne demek o?
Döndüğümde sana bir sürprizim olabilir anne.
Yoksa birim var.
Konuşacağız anneciğim, konuşacağız. <laughs> Sen şimdi bir kahve ister misin? Yanına da şöyle güzel, böyle güllü lokum falan da koyarım, ha?
Nasıl da bilir annesini nazlandırmasını. Yap bakalım.
Ha. Yekta'ya verdin mi oyuncak arabayı?
Aylin'e verdim.
Görünce şok olacak.
Ne oluyor ya? Ayım yok. En son gördüğümde havuza doğru gidiyordu. Havuza mı? Ayının gözü düşmüş.